Merhaba, Atomy Türkiye Marketing ekibinden Hilal ben. Omega üç nedir? Omega üçün faydaları nelerdir ve Atomy Bitkisel Omega üçün farkları nelerdir sizlere bahsedeceğim. Omega üç yağ asitleri vücudumuzun tüm dokularını oluşturan hücre zarlarının önemli bir bileşenidir. Hücrenin korunmasına yardımcı olur. Vücutta yeterince sentezlenmez. Vücudun kendisinin üretmediği bir yağ asidi olduğu için dışarıdan alınması gerekir. Bizler sağlıklı, enerjik, pozitif bireyler olabilmemiz için omega üç tüketimini arttırıp omega altı tüketimini azaltmalıyız. Böyle olursa bu iyi bir denge anlamındadır. Bitkisel beslenerek vücudumuzun ihtiyacı olan omega üçün artmasına fayda sağlayabiliriz. Soğuk sularda yetişen balıklarda omega üç oranı daha yüksekken çiftlik balıklarında, sıcak su balıklarında bu oran daha azdır. Balıklar doğuştan omega üç üretmezler. Sulardaki mavi yeşil alglerle beslenerek omega üç oluşumunu sağlarlar. Balıklardan elde edilen omega üçte ağır metal oranı yüksektir. Bundan dolayı bitkisel omega üç tüketimi sayesinde ağır metale maruz kalmazsınız. Omega üçün faydalarından bahsetmek istiyorum. Omega üç yağ asitleri besinlerle alınması gereken çoklu doymamış yağ asitleridir. Vücudun omega üç ihtiyacı anne karnında başlar. Çocukluk, ergenlik, yetişkinlik dönemi ile hatta yaşlılıkta da ihtiyaç devam eder. Omega üçün başlıca türleri E P A ve D H A'dır. Yetişkinler için E P A, hamileler, emziren anneler ve çocuklar için D H A değeri çok önemlidir. Omega üç ile ilgili yetişkinler üzerinde yapılan çalışmalarda omega üçün vücutta inflamasyonu önleyerek bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağladığı ve hücre çeperlerinin sağlığını koruyarak kötü huylu kolesterolü engellediği görülmüştür. Omega üç çocuklarda büyüme, gelişme, beyin gelişimi gibi birçok faktör üzerinde etkilidir. Oxford Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada D H A içeren omega üç kullanan yedi dokuz yaş arası çocukların okuma anlama becerilerinin daha yüksek olduğu tespit edilmiştir. Yine benzer bir çalışmada D H A'dan zengin omega üç kullanan çocukların uyku düzenlerinin de daha iyi olduğu bulunmuştur. Omega üçün temel faydaları ise kalp damar hastalığı risklerini azaltıyor, kansere karşı koruyucu destek sağlıyor, iyileşmeyi hızlandırıyor ve bağışıklığı güçlendiriyor, uzun süre tok kalmanızı sağlıyor, ayrıca iştahınızı dengeliyor, vücutta yağların yakılmasını kolaylaştırıyor, kan şekeri ve insülin seviyesinin dengelenmesini sağlıyor ve omega üç yetişkin insanlarda dikkati, konsantrasyonu arttırıyor.
Depresyon tedavisini desteklediği, hatta Alzheimer hastalığı riskini de azalttığı düşünülüyor. Atomy bitkisel omega üçün özel olmasının nedeni ne dediğinizi duyar gibiyim. Atomy bitkisel omega üçü ağır metal içermeyen ve saf haliyle doğaya en yakın olan T G tipi bitkisel omega üçtür. Biyo yararlanımı yüksek olan bir üründür. Biyo yararlanımı yüksek olan ürünler tercih ederek vücudunuzun ihtiyacına cevap bulabilirsiniz. Besin zincirinin en altındaki mikroalglerden elde edilmiştir. Ürünümüzün kapsülü bile bitkiseldir. Bu nedenle vejetaryen kişiler de rahatlıkla tüketebilirler. Omega üç kokusundan rahatsız olmayan yoktur. Atomy bitkisel omega üçte alt bileşen olan limon ekstresi sayesinde lezzetli limonun tadı ve kokusu alglerin balık kokusunu engellemektedir. Atomy'nin bitkisel omega üçünden vücudunuzun günlük E P A ve D H A ihtiyacını karşılayabilirsiniz. E P A ve D H A kalp ve damar sağlığının korunmasına yardımcı olur. Bu ürünümüz E vitamini içerir. Hücreler için omega üç yağ asidi çok önemlidir. E vitamini de hücreleri zararlı oksijenden korur. Özetlemek gerekirse omega üç kapsül alırken ağır metal oranı olmadığı garanti edilen omega üç tüketmeliyiz. Daha az omega altı tüketimi, daha çok omega üç tüketimi yapmalıyız. Tercih edeceğiniz omega üç bitkisel olmalıdır. Atomy bitkisel omega üçü sizin için deniyorum. Bugün size Atomy Türkiye'deki en yeni ürün olan Atomy bitkisel omega üç ürününü anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.